Selam C T T ailesi, ben Efecan.
Ben de Berke.
Bugün sizlerle birlikte gençler, e, Berke ile gene V S atıyoruz. Videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Klasik.
Bu arada gençler, e, <laughs> üçer atacağız bu arada. Bu arada gençler size bir sorumuz var. E, farklı oyunlar ister misiniz yoksa hep C S G O mu olsun? Eğer bu videoya beş like gelirse artık farklı oyunları da çekmeyi, çekmeyi düşünüyoruz. Çünkü biz oyun oyun bulduk biraz. Yani ben buldum da Berke'yi bilmiyorum. Berke buldun.
Anam. Ah, pink girdi.
Hayır, a- pink, gir-, pink girdi de oynuyorsun sen gene.
Pink girdi dedim.
Yok lan, yetmiş dokuz pingim var. Ee, eğer bu, bu ikimizin videosuna da beş like gelirse artık farklı oyunlar çekeceğiz.
Demin girdi.
Mesela Rocket League falan, onları çekebiliriz. Ben
Tabi satın alırsan. <laughs>
yani sen ben şey çekeceğim.
Hayır, yok yok yok. Ama aynı anda sıktık seni saydım, bana ne.
Yeah. <laughs> Biliyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu arada fark etmişsinizdir, benim sesim biraz daha iyi geliyor çünkü yeni bir mikrofonum var.
Ee, aynen yeni mikrofon. Belki yeni mikrofon aldı.
Şu an çok mutluyum. Daha fazla video gelebilecek. O kaç gündür bu sebep yüzünden video atmıyorum. Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi be. Gördüm vücudunu. Vücudunu gördüm ya. Sıksa, birazcık daha yana sıksaydım ölüyordun. Videoda bakarsın.
Uy.
<laughs>
Bam. <laughs> Evet hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar klavye sesi <laughs> zamanında düştüm oğlum.
Çok güzel aşağı düştü.
Biliyorum ben efsane. Ya. Oh, hayır.
<laughs> Yeah.
Hayır.
Tahmin ettim.
Merdivene, merdivene takıldım diye A W P tepti ya.
<laughs>
Aa.
Dediğimiz gibi beş like gelirse artık yeni oyunlar gelecek. beş like, beş like, beş like.
Benim duvarın iş, benim ya, altındaki duvarın nişan almam birazcık şey oldu.
Arkadaşlar bu arada beş like gelmesi bizim için de iyi olur. Çünkü hep C S G O olursa yani bize içerik bulamıyoruz. Değil mi Berk?
E yani. E yani oğlum C S G O'da başka ne yapabiliriz ki şu an? V S atıyoruz, onu bunu yapıyoruz, her şeyi yapıyoruz.
Yani map
Utanmazsak Minecraft Skywars çekeceğiz. <laughs> Skywars diyorum, Bedwars.
Minecraft Skywars çekelim.
<laughs> Eskiden çekiyordun sen zaten. Benim bir tane videom vardı, onda da sesim çıkmamış hiç.
Ben çekiyordum. Aynen. O yüzden belki yeni, belki yeni mikrofon aldığı için artık çıkacak.
Abi yanına sıktım. Benim adam oğlum şeye kaydı lan.
Arkadaşlar şimdi Efecan'ın hayatı boyunca hayatını Minecraft'ta adamış çocuğun öyle bir soru soracağım ki cevabına çok şaşıracaksınız.
Sor.
Bundan sonra Minecraft oynayacaksın mı?
Bilmiyorum. Belki oynamam.
Ne ne ne? Oh!
Vurdum vurdum duvar. Duvar vurdum. Vurdum. Kaç canım var? Doğruyu söyle.
otuz beş.
Abi ya yandan geliyorum belki. Sen niye oraya bakıyorsun hala?
Ben önemli.
Çok güzel ölmüşüm.
<laughs>
Evet. Çekişmeli gidiyor.
Değil mi?
Abi yok artık. Çok saçma yerlere hedef alıyorum ya.
Omzundan vurdum ya. Dramatik ölüm. Omzundan vurdum.
Çok saçma yerlere baktım.
<laughs> O nasıl bir ölümdü? Sandalyemden sesler geliyor. Manyak. Ben sandalyemi <laughs> ayarlayayım derken beni çıkmış bekliyor ben orada.
Ay noklibi açtım yanlışlıkla.
Öyle?
Ee?
<laughs> Kapat lan seni.
<laughs> S V C oğlum açık açık da bir dakika şu an kapatamam, dur V S'deyiz. Hi, videoda görürsün bak. Hile miyim? Di- Bak hile miyim sence belki Allah aşkına ya. Allah Allah.
Evet.
<laughs> Görsem hedef alırdım sana.
Bu arada ben kapandım bir tane.
Baykuş gibi maç sayısı evet.
<laughs> Abone oğlum. İdam edilmiş sanki.
Evet bir sıfır oldu durum.
O ölüm şekli efsaneydi. Hadi.
bir sıfır.
Mikrofonun kablosu klavyeme değiyordu.
Abi yok artık. Ay ilk ben sıktım ya. Tipe bak.
Gözlük şekil <laughs> gözlüğünü parçaladım.
Benim gözlüğüm var.
<laughs> Evet.
Ha?
Hadi Deagle gel.
Deagle mı gel.
Body yok, body yok.
Body yok mu? Body yoksa ben kesin ölürüm. Tamam. <laughs> Ölmedim.
<laughs> Bir daha Deagle teklif eden Allah belasını versin. Evet, bi-, bi-, bizim kadar saygılı bir YouTuber yok.
Evet.
Millet araba konuşur, biz normal konuşuruz.
Evet ben basıldım.
Basıldım mı?
Basıldım da bitti. Buran sadece dört saniye.
Videon devam mı ediyor?
Aa dört saniye mi sürdü lan bu?
Videon devam etmiyorsa benimki devam ediyor birader, onu söyle.
Benimkisi devam ediyor ya. Benimkisi de devam ediyor oğlum.
Ha, o zaman sıkıntı yok.
Hani montaj diye bir şey var.
Hadi. Sana diyecek tek bir şeyim var. Ben senin ta şaka.
Ben oruçluyum. Belki like atın. <laughs> Like atın.
<laughs> Bu arada bir sıfırdı değil mi?
Aynen.
O zaman ben artık çevirmem lazım bunu ve bunu biliyorum.
Ben ses veriyorum sana efsane bir gireyim.
Oğlum duymuyorum ki. Ya abi oradan geleceğini, aşağı atladığını gördüm tamam mı? Oradan geleceğini zannettim. Oraya cross'u koydum. Gelseydin ölmüştüm.
Bak şurada, şurada bekliyor. Şurada bekliyor.
Oradan gelseydin ölmüştün. Galiba.
Biliyorum. Galiba.
To Victory. Yanına sıktım. A W P'de en gıcık olduğum şey bir insanın yanına sıkmak ya.
Baba.
Ne yaptın lan?
Aa, Deagle geri gel.
<laughs> Hadi gel.
Deagle geri gel. <laughs> Deagle'la ayrılışımız. Geri geldi.
Geri gel geri. Abi kıracağım, mouse kıracağım.
Efecan çıldırıyor.
Oğlum tam sıkacağım an sıkamıyorum.
Her bir like Efecan C T T'nin bir sakinleşmesi.
Evet. Go go go.
Ali'ye. Senin sesi kesilmişti bir anda geri geldi.
Ha? Geliyor geliyor. Sesim geliyor mi? Bu arada gençler video like atıp video like atıp ikimizin de kanalına abone olmayı unutmayın.
Gelir gelir. Rahat ol.
Ve bildirimleri de açın.
Bildirimle ne alakası var diyeceğim de. Boş ver.
Oğlum bildirim de gel.
<laughs> Yav. İşsiz kaldı millet. İşsiz kaldı millet.
Oy korona morana dokunma orama burama.
Senin yapacağın şeyin her neyse.
Olsun.
Şimdi geberme time. Ses vereyim mi hayvan gibi? Sen beni <gasps> vurdun mu?
Hayır. <laughs> Terledim.
<laughs> Kardeşim bak videoyu izle, yaşadığım olayı gör.
Belki sen böylesin kanka bu arada. Yandan da gelebilirim, diğer taraftan da.
Uy. Sen benim videoda bir V R modelimi gör de ondan sonra konuş.
Bak bu sefer dümdüz vuracağım seni, dümdüz.
Dümdüz mü?
Bak dümdüz.
Bir daha böyle bir şey yaparsa seni döverim çocuk.
<laughs> Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bir bir oldu durum. Evet dışarıdan uçak geçiyor. Bu eli alan alıyor.
Uçak mıdır o, helikopter midir?
Bu eli alan alıyor. Sıktım. Tam diye ses geldi ama. Berke kanka bıçaklayacaktım da.
Arkadan helikopter geçiyor galiba.
Dedim kesin ölürüm ben.
Neyse. <laughs> Beni gaza getirmedin yani.
Gördü ki ben kaçayım şöyle.
Gördü artık.
Ya arkadaş ya şöyle ölmekten nefret ediyorum.
<laughs> Ben.
Ben ben.
Bam boom shot. Ve ödüm koptu. Biz kolsuzuz.
Ya.
Oha, sen de ben de öyle bir ping girdi ki. Bak videoyu izle, olanı gör. Sen ışınlanıyorsun bende.
Kanka bende beş ping var ama. E sen sende bir şey vardır.
Sen yine ben de ışınlanıyorsun sana.
Ay.
Aa, pingime bakınca anladım olayı.
<laughs> Ben de.
Ya çıkmamı bekleme ama.
<laughs>
<laughs> Tövbe tövbe. Allah'ım ya.
Fıcık fıcık.
Küfür edeceğim sana. YouTube bana ceza gelecek argo konuşuyorsun diye.
Ya kanka oraya sansürle bip. Kanka nerene sıktım biliyor musun? Apaçarana sıktım. Mermi oradan geçti.
<laughs>
<laughs> Videoyu izle.
Abu Can'dan mermi geçti. Ronaldo bile yapamaz bunu.
Böyle diye bir şey geçti.
<laughs> Hissettim, rüzgarı esti yani. <laughs> Ama ben sana sıktım burada.
Yanıma sıktın, yanıma sıktın, yanıma sıktın değil mi?
Bir dakika, bir dakika bakmalıyım. Yo, mermi izi bile yok.
Ay bir üç üç durum çekişmeli gidiyor.
Aha üç üç
Çekişmeli gidiyor.
yalnız. üç üç yalnız.
Hop beni
Bu iyice heyecanlaşınıyor, bir de son el. Bir de son el. Ben salam. Ve burada biliyorum. Ya!
Efecan C T T.
<laughs> Ya!
Düşman takımı. Bu arada gençler eğer başka oyunlar da çekersek e, daha çok eğlenceli olabilir.
Ama bak önceden kazanıyordum. Ya bak bak. Arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar benim bunu eklemeden içim rahat etmeyecek. Ben diğer bir video daha çektik biz. Ben kazandım.
Evet.
Sonra bir baktık sesim çok, sesimiz çok fazla çıkmış.
Onda
O yüzden iptal ettik.
aynen.
Yenisini çekiyoruz. Kaybediyorum şu an.
Bende de bende de şey oldu. Bende de Berke'nin sesini kaydetmedi. Orada sıkıntı oldu.
Arkadaşlar size o komik anları şeylerini koyarız başta galiba. Düştüm ya.
Kanka ses denemeleri.
Ben de ses denemelerini de koyacağım.
Orası çok komik. Berke. Uy, uy, kanka çok güzel vurdum.
Kanka videoyu izle var ya. Hayatımdaki bütün şanslarımı ben burada <laughs> kullanmışımdır. Keşke bıçak çıkarırken kullansaydım.
Senin yapacağın işim ben de.
Bu arada bu eli alırsam kazanıyorum. Evet, alamıyoruz. <laughs> Alamıyoruz belki, ne olur comeback atma bak.
Comeback'e tamam oğlum artık bir kez ölsen bitti iş.
Arkalayayım mı gene? Arkalayayım arkalayayım gelsin.
Yok yanlar yasak, yiyor mu?
Yanlar yasak, tamam. Yiyorum. Ne yiyorum?
Tamam. Doğru toz.
Öldüm.
Lan sen ben de olduğun yerde dondun ya.
Ya abi yandan çıkıyor abi.
Allah'ım yarabbim.
En gıcık ol. Şu anda en gıcık olduğum şey yanlardan çıkıyor. Fake atma çocuk.
Sana lan.
Oş.
<laughs>
Oş. beş altı. altı.
Öleceğim şimdi. Öleceğim şimdi. Şansımı denemeliyim. Denemeyeceğim.
Abi çıldıracağım.
Oh!
Yanına sıktım. altı altı durum ya. Ah. Of.
Çocuk kalp krizi geçirecek vallahi bir de.
Kanka kaybedersem, kaybedersem bak konuşamıyorum. Kaybedersem gerçekten sinir krizi geçirebilirim. Ama geçirmeyeceğim.
Böyle masayı şey yapabilir.
Yes. <laughs> Allah sana şükürler olsun.
Sen videoda ne olduğunu gör bak. Sen videoda ne olduğunu gör bak. Sen o zaman konuş.
Pingin çıktı, pingin çıktı. Evet gençler, e...
O zaman ne yapacağız biliyor musun? Hayır bana ne, saymam saymam. Ka şey yap.
<laughs>
F P Restart Game bir yap. bir altı altı sayılacak son. Bir dakika ya. Bak. <laughs> Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
tamam, altı altı sayısın o zaman şimdi gençler biz bir el daha girip hemen geliyoruz. Öyle alan kazanacak mı, ne olacak?
Neyse tamam, boş ver boş ver boş ver.
<laughs> Tamam.
Her neyse arkadaşlar, bugün <laughs> aklımızla, aklımızla yenildik.
Evet gençler.
<laughs> Evet.
Benim şu an kalbim hala güm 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 atıyor.
Ben sus.
<laughs>
Allah'ım yarabbim senin kalbini sustur. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar.
Uh.
Daha çok videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayınız.
Aynen.
Her bir like bizi çok mutlu eder. Her diğer videoda görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşça kalın.
Bay bay. Sizleri seviyoruz.
Bay bay.